Buyurun. Onun bedenleri var mı acaba?
İsteyeceğim yine birazdan.
Hı hı.
Şunu atalım. Tamam. Şimdi ayağınızı koyabilirsiniz.
Çamaşır da var. Şu. Bakar mısın?
Şunu da şuraya koyalım.
Tamamdır.
Tamam, son ikisi de değil mi?
Evet.
Okey. Ali Bey, iğne yapıyorum. Şöyle. Heh. Bu başta birazcık.
İlk başta acır.
Evet, ilk başta bir iğnenin battığı için acıyacak.
Ayağımızı çekmeyelim gene.
Neyse artık. Refleks.
Evet.
Bu kadar oldu mu?
Oh.
Tamam. Tamam, bu kadar.
Oh. Oh.
Acımaması için yakacağız ya.
Ha, biliyorum.
Bunu mecbur yapmam lazım.
Yani onu da biliyorum.
Videoları izlediniz sonuçta.
Evet.
Evet, şimdi burası birazcık acıyabilir. Tamam. Biraz bekliyorum yine.
Tamam.
A few moments later.
Acımıyor değil mi?
Şu an bir şey hissetmiyorum.
Hissetmiyorsunuz, süper. Ben gene ek birkaç tane daha doz yapayım da ne olur ne olmaz çünkü
Şu an halen bir şey hissetmiyorum.
ver şimdi bisturiyi. 20 bisturi.
Buyurun.
Şimdi bir yukarı çıkıp gelebilir miyim?
Tabii. Hatta gelirken süresine de bakarsın.
Ali Bey, şimdi şu yukarıdaki uç kısım var ya.
Sol tarafım.
Hı.
Evet.
Onun kenarından dümdüz keseceğim.
Tamam.
O batan kısmı komple çıkaracağım, oldu mu?
Tamam hocam.
Yani tırnağınız ortadaki kalan kısım kadar olacak.
Tamam hocam.
Moskitoyu var.
Kestiniz mi?
Ha, kestim, hissetmiyoruz herhalde değil mi?
Yok, bir şey hissetmedim Allah'a şükür.
Tamam. Şimdi bu hasta daha öncesinde ameliyat olmuş. Bir tırnak operasyonu geçirmiş. Sağlı sollu her iki tarafından müdahale edilmiş. Yalnız tekrar batma olmuş. Biz bu batan kısımları tekrar çıkaracağız. Ve o çıkan kısımları komple yakacağım ben. Ve bir daha da çıkmayacak inşallah. Burası o kadar gömük ki. Neyse ki buldum ben parçayı.
Biraz acı var.
Çok acıyor mu?
Çok değil ama
Tamam. Dayanamayacak hale gelirseniz bana söyleyin, oldu mu? Çünkü epey yaptım şeyi. Şu gömülen parçayı çıkaracağım. Evet. Görüldüğü üzere tırnak parçası çıktı. Tamamdır. Şimdi burada da kökünü artık yakacağız. Gördünüz mü? Hiç bakmayın isterseniz.
gördüm.
Hazır mısınız? Yakacağım şimdi.
Hazırım.
Hadi bismillah.
Çok az böyle bir acı.
Tamam.
Az bir diyorsunuz öyle mi?
Çok az.
İyi, güzel. Şöyle dibine.
Dayanamayacak bir acı değil yani.
Tamam.
Sinek ısırığından da fazla ama değil mi?
Hı?
Sinek ısırığından fazla mı?
Ya.
Yani tam o kadar olsun canım ama burada yüksek bir enerji kullanıyoruz gerçekten.
Evet, o kadar olsun.
Yani bu kadar yakmaya artık burada hiçbir şey olmaması lazım. Tamam, bu taraf bitti.
Tamam hocam.
Medial tarafı bitirdim. Şimdi lateral tarafa geçiyoruz. İç taraf bitti.
Elinize sağlık.
İnşallah faydasını görürsün. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Hastamız Malatya'dan geldi. İzmir'deyiz ama bizi videodan görüp gelmiş. Acıyor mu?
Yani birazcık var. Var.
Var mı?
Var. Var.
Çok mu?
Var. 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 Evet, evet, evet.
Tamam, buraya birazcık daha yapıyorum o zaman.
Evet, evet.
Ali Bey, şuraya birazcık daha yapacağım. Apseli olan kısmı daha çok yaptık.
Evet. İyice yakaydınız bir daha çıkmaz.
Vallahi çok yaptım. Bir daha çıkmaz inşallah. Güzel kanıyor. Beslenmesi iyi. Uyuşacak. Şöyle alacağım uç kısmını. Sonra kalan kısmı da yakacağım. İş bitecek. Daha az ağrıyor galiba şu an.
Evet. Yani.
Tamam. Şimdi dış tarafı yapıyorum. Dış tarafta gördüğünüz gibi burada da bir parça şeklinde kalmış. Burası uzamaya çalışmış ama burası da batmış. Bunu da şöyle kaldırıyorum. Şu tırnak parçası. Bunun dibini şöyle havalandırıyorum. Acıyor mu?
Yok, yani çok az.
Emine Hanım.
Bu parça da çıktı. Tamam, burayı da boşalttık. Gayet güzel. Şimdi şu gördüğünüz koter kalemi. Daha önce çok defa söyledim ama yine söyleyeyim. Şurası mavi kısmı koterliyor, yakıyor. Sarı kısmı ise kesiyor. Biz şu an koterleme kısmını yapacağız. Bu işi çözecek yani. Hani ben sonuçta buraları kestim çıkardım ama bunu yapmayınca bu tırnak ölmüyor. Bu dipteki tırnak. Bu tırnağın ölmesi için de bununla yakmam lazım yani kısaca. Hadi bakalım tekrar. Burayı da halledelim. İşimiz bitsin. Ali Bey, komple yaktım dibini.
Elinize sağlık hocam.
İnşallah faydasını göreceksin. Oldu mu? Yani buradan çıkabiliyorsa helal olsun diyorum ben bu tırnağı artık.
Öbür tarafta iyice yaktınız.
Vallahi iki tarafı da yaktım.
Tamam.
Pişirdim resmen yani. Şunları alalım.
Birer tur daha şöyle pıt pıt bırakacağım. Bu bir. Bu da iki. Bu da benden olsun. Tamam.
Elinize sağlık hocam.
Şimdi elinize sağlık. Tırnak şu şekilde kalacak. Şu şekilde uzayacak. Buraları ben kapatmıyorum. Pansuman yapacağız sadece. Umarım faydasını görür. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, elinize sağlık.
Hemen şunu
Silelim.
Hı hı.
Şimdi birazcık kanayacak. Makasla şunu keser misin?
Tabii.